Günaydın.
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 Günaydın kızlar.
Günaydın.
Oo, bakıyorum da bugün abim için ekstra özenilmiş. Hep en sevdiğin şeyler var.
Evden ayrıldığı zaman bu yemekleri yemez diye Firuze ablayla annem hazırlamıştır.
Evet, aynen öyle düşündük. Öğrenci çocuk aldığı para zaten kirasına gidecek, faturasına gidecek. Nerede böyle kahvaltı yapacak? Allah'tan annesinin kafesinde çalışıyor da karnı doyacak evladım.
Ya siz gider ayak benim moralimi bozup beni caydırmaya falan mı çalışıyorsunuz?
Yok öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yapmıyoruz ki. Hani sen özgürce kararını vermişsin, evini tutmuşsun. Biz de kabullenmişiz yani. Keyfine bak, boş ver.
<clears throat> Hayatım, öğleden sonra biz Cem'in evine gideceğiz. Burada kalan birkaç parça eşyası var, onları da götüreceğiz. Sen de bizimle gelip evi görmek ister misin?
Yok ben gelmeyeyim yani. Yani değil, yani beğenmiş tutmuş güle güle otursun.
Baba bir şey söyleyeceğim. Sen evi tutarken sana sormadım, sana danışmadım, evi sana göstermedim. Bu yüzden böyle yapıyorsun değil mi?
Ha niye o yüzden yapayım? Yani bir yerleş, düzenini kur, ondan sonra çağırırsın geliriz. Neyse ben gideyim, benim çok işim var. Ha sen evi temizletmek için birilerini tuttun mu?
Tabii hayatım, biz gidinceye kadar ev pırıl pırıl olacak. Gel.
Ne? Bak, madem eve döndüğümde artık seni göremeyeceğim. O zaman sana iyi şanslar.
Çok sağ ol baba. Ha, baba, her zaman gel tamam mı? Ya ben biraz para biriktireyim. Maçları izlemeye de bana gelirsin. Olur mu?
Olur tabii ki gelirim yani. Ama yani para biriktirmene gerek yok ki. Sen istediğin zaman gelip burada birlikte maç izleyebiliriz. Burası senin evin her zaman, unutma.
Aa, Sadık Bey. Ya bu adam niye ağlıyor ya? Oh. Sadık Bey! Sadık Bey!
Oh.
Sadık Bey merhaba.
Ha, merhaba Avni Bey.
Ya kusura bakma böyle lap diye geldim ama evde oturuyordum böyle pencereden teleskop aman yani aşağı doğru bakarken senin bu halini gördüm de ya bir geleyim dedim sorayım. Bak özelse anlatma ama anlatmak istersen dinlerim.
Anlatayım. Bizim oğlan, tamam mı? Evden ayrılıyor, başka bir ev taşınıyor. Yani bak doğur, büyüt, geliştir. Ondan sonra da benim de bir hayatım var desin, çeksin gitsin. Olacak şey mi? Yani aslında haksız mı? Haklı. Analık babalık bencilce bir şey, anlıyor musunuz yani? O yüzden de yani ne bileyim yani biz aslında içimden gelen şu. Tut yakasından otur burada, burada oturacaksın. Bu evde hiçbir yere çıkmayacaksın de ama diyemiyorsun işte yani. Yani diyorum ki hani anne baba egosuyla hayatın gerçekleri arasında böyle takıldım kaldım.
Haklısın Sadık Bey, haklısın da bu hayatta başka pencereden de bakmak lazım bazen. Bak 2 yaşından beri oğlum yanımda değil. Bu da benim içimi cız ettiriyor. Yani boşandığından beri cumartesiden cumartesiye görüyorum çocuğu. Bir de anasının yanında, elin adamın yanında büyüyor. Yani seni dinlerken aklımdan hep şu geçiyordu. Keşke diyordum, keşke benim oğlum da 18-19 yaşına kadar benim yanımda kalsaydı. Ama hayatta bazen böyle şeyler olmuyor işte. Haklı mıyım?
Aslında evet böyle düşünmek lazım. Doğru, doğru.
İyi de sen hala açılamadın Sadık Bey. İşe mi gidiyorsun?
Hı hı.
İyi, arabayı ben kullanacağım tamam mı? İşe ben bırakacağım seni.
Yok yok Avni'cim hiç zahmet etme.
Ya ne zahmet, Faruk'u görmüş olurum. Gelirim biraz konuşuruz. Sen de açılırsın, ben de açılırım. Hadi gel gidelim. Hadi.
Avni be, sen gerçekten çok iyi bir dostsun biliyor musun? Hem giderken böyle pencereyi açarım. Belki de böyle temiz hava alınca iyi gelir ha.
Ay iyi gelir, hadi şuradan bir kurtulalım da. Hadi hadi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ay, ay yani ay kendimde değilim adeta. Yahu Dudu, nasıl bir haleti ruhiye içindeyim biliyor musun? Sanki günlerce uyumuşum gibi geliyor bana.
E doğru hissediyorsun Taci. İki geceyi bir gecede uyumuş sayılırsın. Normaldir.
Ne demek o yahu, iki gecede bir gecede?
Dün gece bir şeyler oldu. Sana sonra anlatırım.
Ay şimdi anlat, ne haltlar yedin yine?
Bu sefer ben hiçbir halt yemedim. Kızın yedi.
Birazdan sana sihirli aynayı açarım, oradan seyredersin. Ne olup bittiğini de oradan öğrenirsin.
Aç bakalım, çabuk aç. Çok merak ettim.
Anneanne, geliyoruz. Şatoyu tam göremiyorum. Şato mu ev mi?
Sen hiç merak etme. Ben hallederim. Rahat rahat gelin.
Bana bak, sen ne sihiri yaptın böyle?
Ay gene sihir sihir diye tutturma. Yavuz'la Toprak buraya geliyorlar ya, her şeyi normale çevirdim. Şatoyu ev yaptım. Üstüme de böyle günlük basit bir şey geçiriverdim.
Ha?
Rahatladın mı?
Aman bu ne sinir böyle sabah sabah.
Sorularınla beni delirtme Taci. Ah.
Biz geldik.
Ay ay ay, sabahlarımın en mutlu anı bu. <laughs> Otursanıza.
O kredimi akşamüstü dönüşte kullanayım anneciğim. Şirkete gitmem lazım, çok işim var.
Dönüşte akşam işin yoksa biz de yemeğe kal.
Olur, tamam kalırım. <laughs> Öpücük. Aa, hadi ben kaçtım.
İyi işler baba.
Görüşürüz kızım. Lütfen zahmet etmeyin, rica ederim.
Şuna bak, ne merhaba diyor ne hoşça kal.
Tılsımın nerede?
Burada, buraya sakladım. Hani babam bu sabah dün sabah sanıyor ya. Şimdi diyecek ki kim verdi, neden verdi. Ben de o yüzden bu akşam göstereceğim. Anneannemin hediyesi diyeceğim.
Ay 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 ay, ne akıllı torunlarım var benim. Hepsi bana çekmiş.
Onlar benim de torunlarım. Zekaları da bana çekmiş.
Değerleri yazıyorum. Toplantıya yetiştireceğim. Size de mailde gönderirim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, afiyet olsun. Sağ olun. Zeyno? Aa, bir dakika, sen ağladın mı?
Yok. Ya biraz ama önemli değil. Şimdi toparlanırım canım ben.
Ne oldu, neyin var?
Sence neyim olabilir? Yani sence beni kim bu hale sokmuş olabilir?
Kim?
Kim?
Ay yani Avni Bey demeye dilim varmıyor. Da Zeyno bak, bir şey sonunda bozulacaksa baştan hiç başlamasın daha iyi ha?
Doğru ama haksız mıyım? Ya sen şahitsin bizim yaşadıklarımıza Betüş yani. Şu masada demiyor muydu yani ben Eylül'e kadar bekleyemem. Hemen evlenelim demiyor muydu? Biz bu adamdan bahsediyoruz. Şimdi ne oldu? Sadece ben kafede çalışmak istediğimi söyledim Betüş. Başka hiçbir şey söylemedim yani o kadar. Demek ki her şey gerçekten yalanmış yani. Demek ki beni bu kadar kolay silebiliyormuş, çıkarabiliyormuş hayatından.
Canım yok hayır bak şimdi sakin ol sen. Biraz zaman tanı hem ona hem kendine. Zeyno şey yapalım istersen ben... Çocuklar da arabada bekliyor yani Cem'in evine gideceğiz. Onları bırakayım hemen geleyim ben. Sen bu halde kafede şey yapamayacaksın.
Ay saçmalama. Ben öyle canım sıkıldıkça geliyorum, biraz ağlayıp rahatlıyorum. Sonra gidiyorum. Şimdi makyajımı falan tazelerim ben. Canavar gibi çıkarım müşterilerin önüne. Sen hiç merak etme tamam mı? Sen için rahat git canım sen.
Emin misin?
Ya eminim. Canım benim ben senin güzel kafene öyle bir zarar verecek bir şey yapar mıyım sence ha? Yapmam. Sen hadi için rahat, kafan rahat git lütfen tamam mı? Ben şimdi toparlanıyorum bak. Toparlandım bile bak. Geçti. Tamam.
Tamam. O zaman kasaya para bırakacağım. Tahsilata gelecekler verirsin. Hı?
Tamam. Veririm ben. Hadi sen çocuklara selam söyle.
Tamam.
Hadi. İyiyim, iyiyim. İyiyim ben hadi.